Çok net söylüyorum. Muharrem Bey'e de soruyorum. Muharrem Bey, sizi Kemal Bey aday yapmadı mı? Neden Kemal Bey'le beraber hareket etmediniz mesela? Neydi mesele? Muharrem Bey niye bugün döndü mesela? Bunu sormayalım mı? Türkiye'nin kaderini sadece Kemal Bey mi oynadı? Adalet terazisini bozmamak gerekir. Bozmamak gerekir. Seçmene yazık günah değil mi? Milyonlarca insana yazık günah değil mi? Sarayın içeri girecek dediği içeri giriyor, dışarı çıkacak dediği dışarı çıkıyor, ders almamışsa bir daha içeri giriyor. Ve size daha ilginç bir şey söyleyeyim. Kemal Bey'in en yakın çevresinde olanlar, ben o zamanlar görüşmüyordum bile, Kemal Bey'e bugün küfür ediyorlar. Bugün bakın Ruşen Çakır'a, ya nasıl oluyor da Ruşen Çakır CHP'lilere akıl veriyor? Hayret içerisindeyim. Kemal Bey onun kanalına Allah'ın günü çıkıyordu. Allah'ın günü çıkıyordu. Ne oldu da Ruşen Çakır böyle bir hale geldi? İsmail Saymaz Kemal Bey'in uçağıyla hareket ediyordu. Ne oldu da İsmail Saymaz bu hale geldi? Cafer Mahiroğlu Kemal Bey'den randevu almak için 40 takla atıyordu. Ne oldu da şimdi onun gırtlağına basar hale geldik? Kendi de Türkiye'ye gelemiyor. Soruyorum. Özgür Özel Bey, Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup başkan vekili yaptığı isimdi. Ben tanığım. Benim yanımda oldu. Kemal Bey'in özel kalemi de oradaydı Derya Hanım. Ne oldu? Nasıl oldu da bu hale geldi? En yakınları Kemal Bey'in hayatını bitirdi. Şimdi en yakınları Kemal Bey'in siyasi hayatını bitirdi. Güzel de ben ne yapacağım burada? Yalan mı söyleyeceğim? Kemal Bey de bugün yanlış yapıyor. Yanlış yapmasını da söyledim. Arabuluculara konuşmak Kemal Bey'e yakışmaz. Arabulucular topluma yanlış bilgi veriyor. TGRT'ye konuşmak Kemal Bey'e yakışmaz. Topluma yanlış bilgi veriyor. Ve evet, Özgür Bey, Ferdi Bey'in evlatlarına sahip çıktığı için, Ekrem Bey'e sahip çıktığı için de doğru yapıyor. Başka bir şey daha söyleyeyim size. Bunu da bilin. Bunu da bilin. Bu ispatlı, gerekirse bu yayına çıkartırım. İspatlı. Ekrem Bey Kemal Bey'i çağırıyor. Ayağa kalkıp elini öpmeye çalışıyor hapiste. Lütfen diyor, beni burada unutmayın. Bu da bir gerçek. Bu da bir gerçek. Herkes pazartesi günü partinin Kemal Bey'e geçeceğini bilerek davranıyor. Herkes. Ben niye bunlarla kafa patlatıyorum? Bana ne ya? Bana ne? Canınız cehenneme tırnak içerisinde. Ben memleketimi düşünüyorum. Toprağımı düşünüyorum. İnsanı düşünüyorum. Çaresiz insanları düşünüyorum. Cahil insanları düşünüyorum. Bir lokma ekmek, bir lokma ekmeğe muhtaç olan insanımı düşünüyorum. Ders almayan insanımı düşünüyorum. Hala Erdoğan sarayda yaşadığı halde ondan başka lider yok diyen insanımı düşünüyorum. Burnumuzun dibinde Alevi soykırımına kayıtsız kalan hükümete karşı bir cümle etmeyenleri düşünüyorum. Çünkü ben bu terbiyeyle geldim.
Bu terbiyeyle geldim. Ben Kemal Bey beni milletvekili yapar, Kemal Bey beni milletvekili yapmaz bilmem ne diye hareket mi edeceğim? Şimdi buradan söylüyorum. Lütfen Fırat bunu yaz. Lütfen bunu yaz. Çok net. Çok net söylüyorum. Bu söyleyeceğimi söyleyen insanlarla her zaman sözlerine bakarım. Ben parti Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiğinde, ki öyle anlaşılıyor, Kemal Kılıçdaroğlu gel milletvekili ol, gel belediye başkanı ol derse diyebilir, demeyebilir. Bunları kenara atıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiçbir şekilde siyasi bir görev kabul etmem, etmeyeceğim. Dolayısıyla herkesin bunu söyleyerek burada konuşmasını istirham ediyorum. Hiçbir siyasi beklentim olmadığı gibi, hiçbir siyasi beklentim olmadığı gibi Türkiye'nin komünist, sosyalist çizgisinin dışında hiçbir siyasiyle de yan yana gelmem. Net söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle de zorunlu olmanın dışında hiçbir ilişkiye girmem. Tiyatro yapıyorum. Herkes gibi dilekçemizi veririz, tiyatro salonumuzu alırız, kiramızı öderiz. Bunu da bilin. Tekrar ediyorum. Bu benim sözümdür. Şimdi herkes ayağını denk alsın, böyle konuşsun. Bugün ekranlarda konuşanlar, bugün ekranlarda tutum takınanlar hesap vermeliler. Ben kimsenin tatil çantası olmam. Kimsenin Roma'ya giden tatil çantasında bulunmam. Kimsenin uçağına binmem. Tekrar ediyorum. Hiç binmedim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi parti meclis üyesiyken Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun otobüsüne bir kere, o da İstanbul'a geldiğinde bindim bir saat. Binmem. Kimsenin kayığına da binmem. Biz anamızdan, babamızdan, Feridun hocamızdan böyle gördük. Böyle öğrendik. Biz Nazım okuyarak geldik. Sabahattin Ali'lere bakarak geldik. Solculuk neyi emrederse onu yaparım. Ailemi utandırmam. Ve buradan tekrar ediyorum. Hodri meydan. Eğer benim boğazımdan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tek kör kuruşu geçtiyse şerefsizim. Benim bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne herkese yaptığım dışında, yazarlık atölyeleri çalışmalarının dışında hiçbir liralık ilişkim olmamıştır, olmayacaktır. Onların vergisi ödenmiş paraları ortadadır. 3 bin lira, 5 bin liranın da dışında değildir. Davet etmişlerdir, ders vermişimdir. Bir tek kuruş almamışımdır. Şimdi buradan soruyorum. Herkese buradan soruyorum. Konuşanlar herhangi bir belediyeyle ne kadar ilişkiniz var bir görelim.
Ben hadi bunu da söyleyeyim. Fırat benimle dalga geçer. Ben Merdan Yanardağ'ın yanında Merdan'dan Tele1'e gittiğimde bir kuruş istemedim. Merdan bana Tele1'de ya dedi olur mu öyle şey, sana bir para vermemiz lazım. <laughs> Ve bana 7.000 lira ödedi. 7.000 liraya çalıştım 30 gün. Gittim geldim. Sırf vergiye tabi sigortam olsun diye. Merdan orada. 7.000 liraya çalıştım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kanalı olan Halk TV'den en son 10.000 lira maaş alıyordum. Ve 10.000 lira maaşla 3 ay falan aldım. Daha önce hiç para almadım. Ücretsiz çalıştım. Tamam mı? Tek kuruş almadım. Herkes bunları bilsin. Yıllarca ücretsiz çalıştım. Sigortam olmadı. Halk TV'de bir gün sigortam olmadı. Allah var. Merdan 7.000 lira dedi ama ben sigortam için oradaydım. Emekli de olamadık, o ayrı. Netim. Netim. Kıvırmam. Bugün bana ağrıma giden Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun dostu olduğunu bilen, söyleyenler gidip Kemal Bey'e sorsalardı, Enver'in boğazından 1 lira geçti mi, bugüne kadar sizden bir şey istedi mi diye sorsalardı bilirlerdi. Bilirlerdi. Bana, aileme bunları söylüyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu Alevi olduğunu söyleyemediği zaman, bakın Alevi olduğunu söyleyemediği zaman Nagihan Alçı televizyonda bana sen Alevisin, Esad'ın adamısın diyerek beni hedef gösterdi, biliyor musun? Nagihan yaptı bunu. İnsanlık suçu işte. Ben onlara göğüs gerdim. Ve şimdi Alevi hesaplar sözde. Benim Alevilikle sünnilikle alakası yok. Benim tesbih adamım.